Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, yeni bir e, tasarruf ve eğitim e, videosuna hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçen hafta e, bir e, endeks videosu, bir döviz bazlı e, fonlarım, fon portföyüm videosu. E, bunların iki bin yirmi beş değerlendirmelerini. E, pazartesi günü de e, T L e, portföyüm, yani T L fonlarımın e, portföyünü sizlerle paylaşmıştım. E, bugün de e, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hisse senedi e, portföyümü sizlerle paylaşacağım. iki bin yirmi beşte e, bunları hiç değiştirmedim. iki bin yirmi altı yirmi yedi bakalım durumlara göre e, bakacağız. E, bunların içerisinde e, bazıları temettü odaklı e, hisse senetleri, bazıları büyüme odaklı hisse senetleri var. Ve e, sektör, sektörlere göre her zaman e, önceki videolarımda anlatıyorum. Çeşitlendirme çok önemli. Çeşitlendirme yaptım. E, tabii ki bunları e, zamanla biraz daraltabiliriz arkadaşlar. E, ben e, eğer bir hisse senedi veya bir fon çıkartırsam, yerine başka bir şey eklersem mutlaka sizlerle de paylaşıyorum. Ama dediğim gibi ki siz e, kendi e, yatırımlarınızı mutlaka e, yani yatırım enstrümanlarınızı mutlaka kendiniz belirlemeniz gerekiyor arkadaşlar. E, doğrusu bu. Çünkü herkesin risk algısı, yaşı, ne bileyim bazılarınız bekardır, bazılarınız evlidir, bazılarınızın çocukları vardır, bazılarınızın yaşı e, yüksektir, bazılarınızın düşüktür. E, yani herkesin risk algısına göre aslında portföy e, yapması gerekiyor. E, ben kendime göre bir portföy oluşturdum. Onun için dediğim gibi hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. E, burada da sizlerle e, yirmi adet hisse senedinin iki bin yirmi beş yılı boyunca getirilerini Excel tablosunda paylaşacağım. E, beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. Mutlaka yorumlara yazın siz de. E, yani birbirimizle <clears throat> e, iletişim halinde olalım ki e, ben de e, oradan e, sizlerden mutlaka e, öğreneceğim şeyler var. Oradan ona göre bir yol haritası çizeyim. Onların üzerine yoğunlaşayım. E, yani sizler de kendi portföyünüzü paylaşabilirsiniz. E, bu, bu burada zaten e, birlikte ilerlememiz e, gerekiyor. E, birbirimize, birbirlerimize, birbirlerimize fikirlerimizi söylersek daha iyi yol alabiliriz diye düşünüyorum. E, bu yolda hep birlikte ilerleriz. Amacımız, e, hedefimiz burada hepimizin e, finansal özgürlük, zenginlik değil. Bununla ilgili birçok videom var arkadaşlar. Zenginlikle finansal özgürlüğü mutlaka birbirinden ayırmamız gerekiyor. Benim e, kendi düşüncem şahsi finansal özgürlük zenginlikten çok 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 önemli. Çok daha önemli ve iyi. Evet, çünkü zenginliğin sonu yok. E, hayatımızı e, mutlaka bir dönemini biraz böyle birikimlerle, yatırımlarla geçirip e, bir dönemimizde mutlaka e, kendimize ayırmalıyız arkadaşlar. E, hatta bu finansal özgürlük yolunda bile kendimizi çok fazla sıkmamamız lazım. Bununla ilgili de kanalımda birçok video var arkadaşlar. elli otuz yirmi kuralından bahsetmiştim. E, ayın e, başlarındaydı sanırım. E, onu da izleyebilirsiniz. Yani yüzde ellisini ihtiyaçlarınız, yüzde otuzunuzu, yüzde otuzunu da istekleriniz için ayırmanız gerekiyor ki aynı zamanda hayattan kopmayalım arkadaşlar. yüzde on minimum tabii ki yatırıma ayırmamız gerekiyor. Evet, e, çok uzatmadan bugünkü konumuza gelelim. Ben size hemen Excel videosunu paylaşayım buradan. E, daha sonra da e, bu Excel üzerinden e, analizlerimize bakalım arkadaşlar. Evet. Birazdan paylaşacak. Evet arkadaşlar, şöyle kendimi de buradan yok edeyim şimdilik. Evet. Tablomuza geçebiliriz. Yine söylediğim gibi hiçbirisi, hiçbir hisse senedi burada yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi e, şahsi görüşlerimdir, şahsi yatırım yaptığım fonlardır. Bunların yüzdelerini de e, eğer isterseniz, dilerseniz e, daha sonraki videolarımda sizlerle paylaşabilirim. Yani yüzde portföyümün yüzde kaçı e, hisse senedinde, yüzde kaçı döviz bazlı fonlarda, yüzde kaçı T L bazlı fonlarda vesaire gibi. Şimdi burada iki bin yirmi beş yılı boyunca yirmi tane hisse senedine şöyle bir bakalım. Dediğim gibi bunların bazıları büyüme, bazıları temettü odaklı hisse senetleri, bazıları da her ikisini de kapsıyor. Burada C R D F A yani e, bir factoring <coughs> hisse senedi ve e, bir yılda yüzde dokuz yüz yirmi dört gibi muazzam bir getiri e, elde etmiş arkadaşlar. Evet. E, hemen arkasından yüzde iki yüz on üç ile Aselsan e, bir getiri sağlamış. E, Y G G Y O hisse senedi. E, bu da bir gayrimenkul hisse senedi. E, bu da yüzde yüz yirmi beş bir getiri sağlamış. Eczacıbaşı İlaç yüzde yetmiş beş. Enka e, biliyorsun inşaat e, firması. E, bu da yüzde altmış dört.
E, burada ENAG enflasyonunu ve TÜİK enflasyonunu yazdım arkadaşlar. Karşılaştırma olsun diye. Yani bu beş hisse senedi hem ENAG hem de e, TÜİK'i geçmiş durumda. E, Enjsa burada e, yüzde elli bir, Tüpraş yüzde kırk dört bir getiri sağlamış. Yani burada sekiz tane hisse senedimiz zaten enflasyonun üzerinde seyretmiş. Ee, daha sonra Aygaz e, hisse senedine gelecek olursak yüzde yirmi iki, Garanti Bankası yüzde on yedi, Doğuş Otomotiv yüzde sekiz, Ford Otomotiv yüzde yedi. Ee, burada iki tane otomotiv e, ekledim ben. Ama önümüzdeki yıllarda şurada hemen göstereyim yeri gelmişken. Bu iki bin yirmi beşin listesi, yani son bir yıl, bu ikisi aynı zaten. iki bin yirmi altıyı buraya yazdığımızda daha sonra iki bin yirmi beş yirmi altı, yani son iki yılı buraya aktaracağız. Bakalım bu bir yılda örneğin e, Aselsan yüzde iki yüz on üç vermiş ama iki bin yirmi altıda ne vermiş? iki bin yirmi beş yirmi altı yani son iki yılda ne vermiş? Sonra son üç yılda ne vermiş? Yani bunların hepsini değerlendireceğiz. Ona, ona, ona göre bir ekleme, bir çıkarma vesaire, biraz daha bunu küçültme gibi e, durumlara gidebiliriz arkadaşlar. Ben dediğim gibi her değişiklikte e, sizlerle bunları paylaşmış olacağım. Evet, devam edelim. Çeşitlendirmeye de bu arada sektör çeşitlendirmesine de dikkat edin arkadaşlar. Burada bir factoring şirketi vardı. Savunma sanayi, e, gayrimenkul, e, ilaç, sağlık, e, e, inşaat, e, burada enerji, yine enerji, elektrik, banka, e, otomotiv ve perakende gıda bimas yüzde beş getirmiş. Turkcell İletişim yüzde dört getirmiş bir yıl boyunca. Bunlar tabii çok düşük arkadaşlar, evet. E, ama borsamız zaten çok iyi gitmedi. E, iki bin yirmi altıda bu faiz indirimleriyle birlikte biraz daha iyiye doğru gideceğini umuyoruz arkadaşlar hep birlikte. Anadolu Hayat burada yüzde sıfır nokta elli bir getiri sağlamış. Eregli e, Demir Çelik burada eksi iki, İşmen eksi iki, Koç Holding eksi iki, Türk Hava Yolları eksi üç, Aksa e, Akrilik eksi on dört ve Türk Traktör eksi yirmi altı gibi bir getiri e, getirmiş. E, bunlar, <clears throat> bu, e, bunlardan sonra bir de e, yıllık e, getiri şampiyonu ve yıllık temettü şampiyonlarını da sizlerle birlikte aslında paylaşmak istiyorum. E, karşılaştırma yapabilelim diye. Mesela burada en e, yüksek getiriyi dedim ya, bazıları temettü, bazıları büyüme e, potansiyelli e, hisse senetlerini burada ben e, tutmaya çalışıyorum. Mesela e, C R D F A bu factoring firması yüzde dokuz yüz yirmi dört getirirken görüyorsunuz arkadaşlar temettü sıfır, yani hiç temettü vermemiş. Ama e, en çok kazandıran da burada o olmuş. A-, A-, Aselsan'a bakalım. Aselsan yüzde iki yüz on üç, e, bir kazanç sağlamış yatırımcılarına. Ama burada Aselsan'a bakalım. Aselsan, Aselsan, Aselsan. Evet, yüzde sıfır nokta on üç bir temettü verimi burada karşımıza çıkıyor. Kazandırmış ama temettü verimi yine düşük. Yani demek istediğim, eğer siz temettü odaklı bir, e, hisse senedi portföyü oluşturmak istiyorsanız buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet. E, Y, Y G G Y O burada yüzde yüz yirmi beş kazandırmış ama, e, sekiz nokta yirmi yedi de temettü verimi varmış. Burada ne çıkıyor ortalığa? Demek ki bu, e, Y G G Y O hisse senedi hem iyi kazandırmış hem de iyi temettü vermiş arkadaşlar. Evet. Görünen o. Ecilc, Eczacıbaşı İlaç burada yüzde yetmiş beş bir, e, kazanç elde etmiş ama, e, temettü yüzde üç elli iki, yani yüzde beş ve üzeri aslında iyi temettü, e, diye ben, e, açıkçası, e, düşünüyorum. E, bunları da bu şekilde inceleyebiliriz. E, en, Enka İnşaat'a bakalım. yüzde altmış dört fena değil getirisi tabii ki. E, burada <clears throat> Enka'ya baktığımız zaman yüzde dört nokta seksen üç bir temettü, e, verimi varmış. Bu da gayet iyi. Enka'da hem kazandırmış hem iyi de temettü vermiş. Enerjisa'ya bakacak olursak yüzde elli bir bir getiri, e, elde etmiş ve <clears throat> e, yüzde dört altmış beşte bir temettü geliri varmış. Bu da fena değil arkadaşlar. Tüpraş yüzde kırk dört, e, bir getiri, e, getirmiş iki bin yirmi beş, e, boyunca ve, e, <clears throat> yine, e, burada yüzde dokuz nokta sıfır altı, yani hem iyi bir getiri getirmiş hem de gerçekten muazzam bir temettü de dağıtmış. E, bu, bu şirketlerin, e, birçoğu arkadaşlar, yani yüzde altmış yetmişi diyebilirim, zaten her yıl düzenli temettü veren, e, şirketler. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi beş yılında da sadece C R D F A es geçmiş, diğerlerinin hepsi temettü vermiş ve iki bin yirmi altıda verecek gibi görünüyor. E, Aygaz'a, Aygaz'a baktık mı? Evet baktık. Yani yüzde yirmi iki getiri elde etmiş ve yüzde yedi nokta kırk üç bir temettü getiri varmış. Garanti Bankası'na gelelim. yüzde on yedi getiri E, ve yüzde üç elli yedi bir e, temettü verimi varmış. Doğuş Otomotiv biraz az getiri, tabii ki yüzde sekiz çok az ama burada yüzde on bir nokta sıfır sekiz bir temettü, yani bu kadar az e, kazandırmasına rağmen temettüde ödün vermemiş arkadaşlar. E, temettü verimi yüzde on bir nokta sıfır sekiz. Frot, yani Ford Otomotiv'e gelirsek yüzde yedi, onda kazancı biraz düşük, bayağı bir düşük. <clears throat> E, ama yedi nokta seksen bir temettü geliri var gördüğünüz gibi. Hemen BİMAŞ'a bakalım. yüzde beş kazandırmış ve iki nokta kırk dört. Aslında hem düşük bir kazanç hem de düşük bir temettü diyebiliriz BİMAŞ için bu yıl üzerinde. Dediğim gibi burada iki bin yirmi altı e, yılına da bir bakacağız. Sonra iki bin beş iki bin yirmi altı son iki yılına bakacağız vesaire. E, burada hemen Turkcell'e gelelim. yüzde dört kazandırmış. E, burada üç seksen beş bir temettü vermiş. Yine ortalamanın altında diyebiliriz. Hem kazancı hem temettüsü. E, Anadolu Hayat sıfır nokta elli. <clears throat> Çok çok düşük. Yani yok gibi bir şey. Ee, Anadolu Hayat'ın e, temettüsü beş elli beş. Yine de bir temettü e, dağıtımı, iyi bir temettü dağıtımı yaparak yatırımcıların en azından buradan memnun etmiş. Ereğli eksi iki kazandırmış. Yani kazandırmamış. Ee, burada <clears throat> temettüsüne baktığımızda sıfır nokta doksan dört. Ereğli burada e, benim iki bin yirmi altıda çıkar, çıkarmayı düşündüğüm bir hisse senedi arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ama bir yılda, iki yılda belki sabredebilirim ama önümüzdeki yıl bunu iyice bir bakacağız. Aylık bakalım nasıl gidiyor. Yani diğerleri komple yukarı giderken Ereğli hala aşağılarda kalırsa hem e, temettü verimi olarak hem de e, kazanç olarak yani gözünün yaşına bakmayız arkadaşlar. İsmen e, biliyorsunuz bir e, <clears throat> aracı kurum hisse senedi e, kötü bir dönem geçirmiş ama temettü şampiyonu arkadaşlar. on bir nokta doksan dört bir temettü verimi var. İnanılmaz. Koç Holding eksi iki e, bir getiri sağlamışken dört kırk altı bir e, temettü ödemiş. Türk Hava Yolları eksi üçgen <coughs> özür dilerim. E, burada iki nokta otuz üç e, bir temettü verimi varmış. Yani getirisi ve temettüsü mesela Türk Hava Yolları'nda iyi değil. O da benim listemde çıkarılacaklar sırasında ama sadece bekliyoruz arkadaşlar. Yani bekliyorum. Sadece düşünüyorum.
Çünkü bu saydığım iki hisse senedi Eregli ile Türk Hava Yolları gerçekten sektörlerinin liderleri. Onun için sadece düşünüyoruz arkadaşlar. Düşünüyorum ben şahsen. Aksa eksi on dört bir getiri sağlamış. E, temettüsü dört altmış dokuz. Türk Traktör eksi yirmi altı getiri sağlamasına rağmen beş doksan dört bir temettü ödeme, e, verimi varmış iki bin yirmi beş yılında. Ee, yine söylüyorum arkadaşlar, videonun sonunda da hiçbirisi bu hisse senetlerinin hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Buradaki yorumlar benim sadece şahsi yorumlarıdır, yorumlarımdır. Benim şahsen e, yatırım yaptığım <clears throat> hisse senetleridir. O yüzden kendi kararlarınızı kendiniz vermeniz gerekir arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki e, videoda zaten her cuma bildiğiniz gibi R S I videosu yapıyoruz. Bunların alım satım durumlarına bir bakıyoruz hep birlikte. E, genel endekslere de tabii ki bakıyoruz. E, Cuma günü görüşmek üzere. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.